Merhaba arkadaşlar. Sorumuzda bir işi Ahmet 5, Mehmet 8 günde bitirmektedir. Bu işi birlikte yapmaya başladıktan 2 gün sonra Mehmet işi bırakıyor. Kalan işi Ahmet tek başına kaç günde bitirebilir şeklinde sorulmuş. Birlikte işi yapmaya başlıyorlar. Ahmet 5 günde yaptığına göre bir günde yapabildiği iş miktarı işin 5'te 1'idir. Benzer şekilde Mehmet 8 günde yaptığı için bir günde yapabildiği iş miktarı 8'de 1'idir. 1 bölü 5 artı 1 bölü 8 birlikte çalıştıklarında bir günde yapacakları iş miktarıdır. 2 gün beraber çalıştıkları için 2 gün boyunca yaptıkları iş miktarını bulduk. Mehmet işi bıraktı. Ahmet tek başına devam ediyor. Ahmet 5 günde yapıyordu. 1 bölü 5 ile devam ediyor. Kaç gün çalışırsa işin tamamı biter. İşin %100'ü oransal olarak 1'e eşit olduğu için 1'e eşitliyoruz. İşlemlerimizi yaparsak 8 ve 5 ile payda eşitliyoruz. Buradan 26 bölü 40 artı 8'de yine payda eşitlersek 8x bölü 40 eşittir 1 olacaktır. 26 artı 8x'in 40'a eşit olduğunu görüyoruz. Buradan 8x eşittir 14. X değerimiz 14 bölü 8 yani 7 bölü 4 bulunur. Demek ki kalan işi Ahmet 7 bölü 4 günde bitirebilir diyoruz.